Selam, selam, selam YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bu videomda birazcık tarihe gireceğiz. Şehzade Mustafa neden ve nasıl öldürüldü? Buna bir göz atacağız. Gerçekten Kanuni Sultan Süleyman acımasız bir baba mıydı? Yani Şehzade Mustafa neden öldürüldü? Birazcık buna bakalım. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın öldürüşü Kanuni döneminin en trajedik olaylarından bir tanesi. Peki Şehzade Mustafa ne ile suçlanıyordu ve neden öldürüldü? Özellikle Muhteşem Yüzyıl dizisiyle çokça merak edilen Şehzade Mustafa çeşitli suçlamalardan dolayı babası Kanuni Sultan Süleyman tarafından cellatlarca öldürüldü. Şehzade Mustafa'nın öldürülüşü ile ilgili bilgi veren Topkapı Sarayı Müzesi Müdürü Prof. Doktor Haluk Dursun, Osmanlı içinde devlet için daha çok masumun öldürülmesine mani olmak için bir devlet geleneği, bir siyaset örneği olarak mazlum ve masum ve şehit sıfatıyla ortadan kaldırılmasıdır dedi. Şehzade Mustafa ne sebeple öldürüldü? Profesör Haluk Dursun Şehzade Mustafa'nın ne sebeple ve nasıl öldürüldüğünü şu sözlerle anlattı. Şehzade Mustafa'nın öldürülmesine aktörler olarak baktığımızda Hürrem Sultan, bunun içinde 1. Rüstem Paşa, Mahmut Paşa ve Şemsi Paşa var. Bu aktörlerin dışında bir de faktörler var. Çok kaba tabiriyle dış faktörler var. En yakında İran var. Osmanlı ordusu Şehzade Mustafa'yı çok seviyordu. Devlet yönetecek kabiliyetli bir isimdi. Bu dillendirme olayına olunca rakip olma kulvarına girdi. Bu kulvarda tutmak istemedikleri için öldürülme kararı veriliyor. Şehzade Mustafa'nın kardeşi Cihangir ağabeyinin öldürülmesine dayanamayarak üzüntüden ölmüştür. Gerçekte nasıl öldürüldü?
Şehzade Mustafa televizyonda yayınlanan Muhteşem Yüzyıl dizisinde Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle cellatlarca boğularak öldürülüyor. Tarihçi Yavuz Bahadıroğlu'na Mustafa'nın nasıl öldürüldüğünü anlattı. Tarihçiler erkek olduğu için bir kadını öne çıkmasını hazmedemiyor ve bu yüzden Hürrem Sultan'a düşmanlık duyuyorlar. Kösem Sultan da bu yapıldı. Şehzade Mustafa'nın ölümünü Hürrem ve Rüstem'e ihale ediyorlar. Ama gerçek böyle değil. Şehzadenin İran Şahı'na yazdığı mektuplar ele geçirildi. Kanuni Sultan Süleyman 46 yıllık bir padişah ve çok sağlam bir istihbarat ağı var. Ayrıca şehzadenin katiplerinin yazısını da tanır. Şehzade Mustafa Bay suçu işlemiş, bu devlete isyan anlamına geliyor. Şimdi de olduğu gibi bu bir suç. Kanuni şehzadeyi izletiyordu. Şehzadenin İran Şahı'na yazdığı mektuplar ele geçirildi. Mektuplarda babam yaşlandı, tahta benim geçmem gerekli dedem Yavuz Sultan Selim gibi yazıyordu. Sultan Süleyman Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye de danışarak mahkeme kararı aldırdı ve oğlunun idamına karar verdi. O sırada İran'a karşı bir savaş vardı. Zaten İran'la aramız hiç iyi olmadı. Kanuni Amasya valisi olan oğlu Mustafa'yı Konya'ya gidiyorum sen de gel dedi. Konya Ovası'na çadırlar kuruldu. Kanuni oğlunu çadıra çağırdı. Mustafa babasını kendisini öldürebileceğinden hiç şüphelenmediği için gitti. Babasının yanına giderken silahları alındı. O dönem şehzadeler babalarının yanına kılıçlarıyla girebilirdi. Ama Mustafa'nınkiler alındı. Kanuni elini öptürdü. Yarım ağız haline hatırına sordu. Mustafa daha sonra kendi çadırına döndü. Burada onu yedi dilsiz cellat bekliyor ve Zal Rüstem Ağa bekliyordu. Şehzade çadıra girer girmez cellatlar üzerine çullandı. Mustafa direndi. Bir perdenin arkasında bekleyen Zal Rüstem Ağa, şehzadenin arkasından dolanarak boynuna kement atarak boğdu. Kanunlar gereği hanedan ailesinden birinin kanı dökülemeyeceği için Şehzade Mustafa boğularak idam edildi. Bu sırada Kanuni Sultan Süleyman çadırında ağlayarak Kur'an-ı Kerim okuduğu rivayet edilir. Ayrıca Şehzade Mustafa'nın adını tuğra çektirmiştir. Bu padişahlık alametidir. 3 tane padişahlık alameti vardır. Bunlar tuğra çektirmek, adına hutbe okutmak ve adına para bastırmak. Padişah olmadan bunları yaptırmak suç ve cezası idamdır. Yani Şehzade Mustafa hakkında iki idam kararı vardır. Evet arkadaşlar, yani bu konuda tabii ki herkes farklı düşünebilir. Ama tarihe baktığımız zaman olay böyle cereyan ediyor. Sizce Şehzade Mustafa'nın öldürülmesi doğru bir karar mıydı, yoksa sizce yanlış bir karar mıydı? Siz de videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ben uzun zamandır böyle yeni kitap okumaya başladım. Tarih videoları izliyorum. Ve oradaki olaylar tabi filmlerde birazcık abartılıyor. O yüzden ben de bir araştırma gereği duydum. Şimdi tabii ki bir babanın oğlu öldürülmesi doğru bir şey mi? Tabii ki şimdi bu zamandan baktığımız zaman yanılabiliriz. Tabii işin hakikatını tarihe baktığımız zaman İran Şahı'na gönderilen mektuplar var. Babası hayattayken adına para bastırması var. Yani bunun gibi şeyler idam cezası gerektiriyor o dönemde. Ama tabii ki de doğrudur, yanlıştır. Bunu bilmiyoruz. Yani daha başka şeyler var mıydı, yok muydu onu da bilemiyoruz. Ama olay böyle cereyan etmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce Şehzade Mustafa'nın öldürülmesi doğru bir karar mıydı, yoksa yanlış bir karar mıydı?